Selamlar herkese. Somnia'ya hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Nastia ve sizler de bugünkü eğlencemizin misafirlerisiniz. Çayınızı kahvenizi aldıysanız, koltuklarınızda arkanıza yaslandıysanız hiç vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Bugün yine Portia'dayız. Şimdi bugün hatıra günüymüş. Hatıra günü deyince aklıma geldi ki o hayaletler şeyle ilgili. Atalarımızı anma günü vardı ya, onunla ilgili. Şimdi at için kira süresi sona erdi. Bu nedenle bineği geri aldım. Kiraladığın için teşekkürler. Görüşürüz. Görüşürüz McDonald'cığım. Şimdi geliyorum ben sana. Hem at alacağım hem bir şeyler satacağım. Bekle. Bakayım bir. Satmak istediğim bir şeyler var mı diye. Sertleştirilmiş kil koyamıyorum. Güçlendirilmiş cam koyamıyorum. Hiçbir şey koyamıyorum. Bu benim çok moralimi bozuyor. Evet. Bu doğru. Tamam. Üretmeye devam. Bronz boruya çok ihtiyacımız oluyor çünkü. Bronz boruya diyorum. Bronz külçeye. Ha, sen onu üretmeye devam et. Karbon çelikleri de alayım. Aha da geç kaldım. Onları da buraya ekleyeyim. Tamam. Şimdi bir satmak istediğim bir şey var mı ona da bakayım. Gideyim atımızı alayım geri. Bakın yine bir aynı çipten. No 3 yemek çipi, No 1 yemek çipi, No 5 yemek çipi. 2 tane gördüğünüz gibi. Çip çok da. Ne yapacağıma dair bir fikrim yok çiplerle. Şimdi bundan koydum. Bunu koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Şimdi sihirli lambalarla ilgili. Baykuş saati, baykuş saati. Sanki onunla ilgili bir şey daha bulmadım. Sihirli lamba parçası, sihirli lamba parçası, güç lambası parçası. Aynen bulmuşum ama aynısıymış. Tamam, satacağım şeyleri geri alacağım zaten de. Şu arkadaşları koyacak bir yer lazım bana. Güç lambası parçası. Asalı asker parçası. Baltalı baltalı asalı. Asalı. Anıt modeli. Şu anıt modelini ben oradan bir alayım. 1, 2, 3, 4. Bu 5 parçaydı diye hatırlıyorum. O sebeple şunları şöyle koydum. Sıralayalım. 1, 2, 3. Bunda surat yok mesela. Oh. Her şeyin bir şeyi eksik. Şunun devamıydı değil mi? Güç lambası, güç lambası. Sıralayalım hocam. 1, 2, 1 yokmuş bunun da. Tamam. O anıt. Ha bu ne? Baltalı asker parçası. Bunu koyabilecek yerimiz yok. O zaman ben şunları alayım. Bunu buraya koyayım. Şu çiçeğin garip kavanozun önü arkası yok. Onu da alayım.
Tamam. Bu ne? Metal kavanoz. Arıtma tekniği. Tamam, bu dursun. Bunlar işe yarar mı diye bilmediğim için dursunlar. Şunu şunu satarım. Dikenleri satarım. Ondan sonra bu ne? Tarçın satarız. Bambuyu satarız. Özler dursun, lazım oluyor. Mor reçineleri satarız. Sıralayalım hocam. Onları da buraya koyduk. Bunu evine koyarsam maksimum canım artıyormuş. Bunu evime koyarım. Şimdi şu köprü üstümüze duracak. Yapacak bir şey yok ona. Burayı da sıralayalım. Bunun üstünde taşımanın bir manası yok diye düşünüyorum ama yine de. Ha dur, şuraya şey koyacağız. Şunları da buraya koyacağız. Ondan sonracıma şu çipleri hala veremiyorum. O yüzden şunları alacağım. Çipleri oraya bırakacağım. Peki. Satmak istediğim bir şey var mı? Hala buna bakıyorum. Şunları satayım. Gerisini yaparım ya. Çok lazım olursa. Allah Allah. Şunları satayım. Ondan sonracıma bronz boruyu bırak. Şunlar, ay, onlar buranın değil ama ya. Burası değil. Onların yeri şurası olsun. Evet. Tamam. Geri gel, geri gel. Burada satmak istediğim bir şey var mı? Hayvan yağı satmak istemiyorum ama kum satmak istiyorum ya. Bol bol kum satalım. Şunun yarısını, bu ne? Sert odun. Ha, okey. Şunun da yarısını satayım hatta. Şöyle shift'le ayıralım. 400 400 yapalım. Doğrula diyelim. Buna dursun, şunu alalım. Şunun da 50'sini falan satalım. Yemek de yapmıyorum ama yapmam da lazım, farkındayım. Aklımda yapacağız. Onu da ben alayım hocam. Mesela bu defans veriyormuş. Bunun balıkları yemlemek için kullanılıyormuş falan filan, ıvır zıvır. Geçtik oraları. Şunları yapabiliyorum nasılsa. Satayım bunları da. Şundan bir... Şunlar dursun. Şundan da şöyle bir 10 taneyi ayıralım lazım olursa diye. Buğdayı satalım. Bu da defans veriyor. Bu gübre, onu satmayalım hocam. Istakozu da dursun elimizde, lazım olur diye tutuyorum yine. Şu sertleşmiş cam değil mi? <laughs> Pekala. Bir sürü motorumuz var ama satmayacağım onları. Şunları satarız. Ondan sonra acaba deniz yosunu satalım.
Tamam. Tamam, satacak her şeyi topladım gibi. Satılacak yerler de açılmıştır artık diye tahmin ediyorum. Evet. Bugün neden kaynak gelmiş miydi? Gideyim. Arlo değildim o. Ha, çocukmuş. Koşuyorum, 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 bir yere varamıyorum. Koşuyorum, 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 bir yere varamıyorum. Geldim. Evet, ben atımı istiyorum hocam. Satılık alamıyorum şu an ama bir günün kesin alacağım. O çıksın benim peşimden gelsin. Ben geleyim buraya. Şimdi buradan pek güçlendirilmiş bir şey bulmam yok mu? Oo, biftek falan var hocam. Çok harika ortamlar buralar. Ama ben buraya zaten bir şey satamıyorum buradan. Şöyle Sophie teyzeme gidelim. Geliyor mu artık? Grup fotoğrafını ne yapayım ya? Allah Allah. Tamam. Çiftçilik mağazasına girdik. Şunları buna satalım. Bunları buraya satalım. Tarçınları satalım. Bambuları satalım. Kraliyet balını satacak halimiz yok. Teşekkürler. Çıktım. Satılacak şeyler listesi uzayıp gidiyordu. Gel buraya. Gidiyoruz. Aa.
Hey!
Hey!
Here they go again. They ran off again. You'd think I'm practicing for a marathon or something.
Tamam sen dur da ben sana toplayayım onları.
Thanks for your help. These little things had enough.
Ben toplarım onları sana, derdine bak ya. Çekil.
Sorry to bother you again. You're such a nice person.
Yok canım, estağfurullah.
In return, here are some eggs. I really
Teşekkürler. Teşekkürler. Oo, Emily ile de ortak olduk. İyi, ilişkilerimiz güçleniyordu. Şuradan karbon çelikleri aldıydım ben değil mi? Onları şuna koydum muydu? Aynen koymuşum da şu an bir işime yaramıyor. Şu camları da dur şöyle koyayım. Ya şey seçtik ya, daha ne istiyorum benden anlamıyorum ki. Tamam şimdi grup fotoğrafı, grup fotoğrafı, Gale. İndim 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 indim. Paul çek önünden.
Şu camın da yarısını satayım al. Aa, bikini gelmiş hocam. Ne? Keten. Oo, yeni kıyafetler gelmiş. Gala alt kıyafeti, gala üst kıyafeti güzel görünüyor bu arada. Kalın kilim falan filan, bunlarla benim bir işim yok. Gel buraya gidiyorsun. Evimizi de geliştirmemiz lazımdı değil mi bizim? Oraya da bir gidelim. Hocam. Tam olarak ne lazımdı ona bir bakalım. Odun şeysi ve bir şeyler. Kalın odun tahtası ve bir şeylerdi sanki. Dur bir dakika. Şimdi yükselt deyince paramız eksik, onu biliyorum da tamam, diğerleri var. Bir şeyler daha satarsam. Aa, ayıcı ha, eve koyacaktım onu. Satmadım diyecektim. Onu eve koyacağım aklıma geldi. Evet. Bu ne? Gel buraya bir. Tı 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 tı. Ek. Çok önemli bir şey söylemedi. Sana ne hediye edeceğim ek. Gracia. Tamam, haydi görüşürüz. Şu mezarlığa doğru bir gideyim.
Hey.
Gidemedim. Ne haber? Gerçek hayaletlerin var olduğunu hayal edebiliyor musun? Gerçekten muhteşem bir macera olurdu diyor. Çok haklısın. Sana ayıcık vereyim. Ana! Anam! Arlo'yla ilişkimiz güçlendi. Çok iyi. Selam canım. Seviliyorsun. Kral. <laughs> Dur mezarlığa gideceğim dur.
Mezarlıkta şu an gördüğüm kadarıyla önemli bir etkinlik yok. Şimdi bir saniye ya. Tehlikeli harabeler dedi ama. Tehlikeli harabe, ikinci tehlikeli harabe şey tehlikeli harabe diyorum. Tehlikeli harabeler ve riskli harabeler tarzı bir şey miydi? Kiliseye mi gitmem gerekiyor? Şu an nereye gitmem gerekiyor ya? Neyse çok önemli şeyler değil. Acaba dedim burada da bulabilir miyim? Tehlikeli harabeler bir de. Sadece 2'de miydi? Yoksa tehlikeli harabelerin genelinde miydi? Bir de ön deneyeyim dedim. Belki de buradaydı. Ben ısrarla yukarı yukarı gidiyorum. Onun ne olduğunu da bilmiyorum. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Şu yerdekine bir bakayım. Bu da kutu. Birinden başlamam lazımsa şuradan başlayayım. Onun ne olduğunu bilmiyorum çünkü oraya gideyim. Bu arada demir bulmam gerektiğinin farkındayım aklımda. Gideceğim. Anam şeye yetişemiyorum resmen. Karbon şeyi külçeye yetişemiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Anıt modeli parçası. Şuna bir bakayım neymiş bu? Bu da kutu. Allah'ım her yanım kutu. Yani kutudan başka bir şey yok mu memlekette ya? Tamam ondan da güzel şeyler çıkıyor. Amenna da. Kaçtaydı biz kaçta gidecektik? Mezarlığa ya. Mezarlıkta anma var falan diyorlardı. Burada değil. Yok hocam yok. Bu iş böyle olmayacak. Beni çıkar buradan. Gideyim demirimi bari şey yapayım. Gel burada demir cevheri toplamaya gidiyorsun. Hayalet Avı Festivali'ne 2 saat var. Ne yapacağız Hayalet Avı'nda acaba? Merakla bekliyorum. Teşekkürler.
Görmüşken orayı da kazayım dedim. Tamam bir saat var anladım gideceğim. O da Grecia çıktı Rıza Baba. Gerçekten. Ha bak o da Grecia. Şu yukarıda Grecian'ı da alayım. Ha, hazır demirlerin olduğu yerde o tarafmış zaten. Tamam gidiyorum tamam da. Anam. Ne hayalet avıymış arkadaş. Hatıra günü etkinlikleri başlangıcı şehir etrafında dağıtılmış olan birkaç hayalet rozeti bulmaktır. Katılımcılar birbirlerine yarışıp en çok rozeti bulmaya çalışırlar diyor. Peki gel buraya. Aha işte şurada. Hah. Aldım gidiyorum. Tüh be. Aldılar onu da. Koş. Antoine'den önce git. Niye kafam şey oldu ya?
Neredeydi? Ya daha çok beliriyor da ben gidemiyorum. Seni bir satıp da acaba diyorum şey mi yapsam, kendim mi koşsam? Çekil şuradan at. Kafam döndü. Gel buraya. Geçemedim ya. Çekil. Ah be Antoine. Sevgili atım. Koş. Hehehe. Kusura bakmayacaksın Antoine. Yarışma bu. Kusura bakma Marta. Çekilir misin arkadaşım? Göremedim ki. Koş. Ya kızım. Salatını. O tarafa gitmenin bir mantığı yok. Nerede bizim at? Gel buraya. Neyse ya aman Emily'ye yenildik sonuçta, çok bir önemi yok. Ne bileyim kaç tane hayalet rozetim var ya. Gel buraya. Gidiyorum ben artık, tamam.
Ha, bu şunları kullanmak için değil mi? Ana. Bu etkinlikte ilk üçe girmeyi başaramamış. Bu beni bir miktar üzdü. Ama yapacak bir şeyim yok. Çekilin şuradan. Sanki ikinciydim diye görmüştüm ama demek ki değilmişim. Sonradan değişmiş herhalde. Haydi girelim geri buraya. Oy nenem yarabbi. Hocam. Ben onu buraya alayım. Teşekkürler. Kutu kutu ve daha çok kutu. Anlıyorsunuz değil mi? Benim sertleştirme sıvım yok. Yani ben nasıl yetiştireyim? İstemiyoruz demek falan ya. Dilek diliyorum lütfen daha fazla sertleştirme sıvısı. Teşekkürler. Ya da bilmiyorum, görmek ister miydiniz Dilek Feneri hikayesini de? Vallahi sertleştirme sıvısına ihtiyacımız var. Ha, yine Grecia buldum Allah'ım. Gresia'dan başka bir şey yok bu memlekette. Hep Grecia. Artık yarın da evimizi güçlendiririz ya. Yani değiştiririz, geliştiririz. Onu da alayım da gideyim bari. Yok yine sertleştirme sıvısı yok yani. Arkadaş ben anlamıyorum ki. Nerede bu sertleştirme sıvıları? Değil. Değil. Kutu. Grecia. Lamba parçası. Pekala. Çıkalım evimize gidelim. Yatalım uyuyalım. Sabaha da kalkalım bir şeyler satıp evimizi geliştirelim. Ben düşünüyorum düşünüyorum bulamıyorum. Nedir bu dilek feneri hikayesi? Toplamam mı gerekiyordu dilek fenerlerini?
Ne demek yakıt tükendi ya? Koyacak odun da yok Allah'ım. Ay, sabaha ilgileneceğiz artık, yapacak bir şey yok. Onları da alayım hocam. Onları da alayım. Tamam. Neyse en azından sabah 3'ten daha çelik levha yapabiliyor durumdayız. Kız Ginger ne yapıyorsun?
Hello.
Nasılsın? Keşke annem hala bizimle olsaydı dedi. Hadi grup fotoğrafı çektirelim. Çünkü neden çekmeyelim anladınız mı? Tamam. Sal beni. Çektim işte yeterince. Uyudum. Evet, bir bölümün daha böylelikle sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen videoyu beğendiyseniz videoyu beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyiniz. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.